Herkese merhabalar. Instagram'da takipçilerime sordum. Gelecekte olabilecek veya olmasını istediğiniz bir icat söyleyin. Bu videoda o cevaplara bakacağız. Let's go. İnsanları gerçek hayattan engellemeyi icat etsinler acil. Gerçekten çoğu kişi ister bunu. Şimdi ben dünyadaki herkesi engellersem dünya bana mı kalıyor? Ana harbiden acil bu. Kadınları anlama makinesi. Hayda savaş çıkar. Ama olursa da fena neyse ben bir şey demiyorum. Bakın sakın beni linçlemeyin. O yazmış ben evde televizyon izliyorum. Karşındakini sana aşık etme zımbırtısı. Ama şimdi aynı kişiye aşık olan birkaç kişi olursa ne olacak? Oo yine kaos çıkar. Bir oraya bir oraya. Neyse bunu yapmayın. Vücut dili okuyucu cihaz ama bu cihaz lens gibi olmalı. Bıhtık artık güvensizlikten. He bak bu güzel olabilirdi. Gerçekten bıhtık ya. Kime güveneceğimizi bilelim artık. Gezegenler arasına gitmeyi sağlayan bir araç. Bak güzel olurdu. Ancak ondan önce acaba bir şehirlere mi geçsek? Ya da İstanbul için bir yerden bir yere gidebilmeyi halledelim. Bakkala 20 dakikada gidiyorum. Neyse ama güzel yiyecek bence yapılır. İmkansız ama Fenerbahçe şampiyonu şampiyon yapabilecek bir icat. Bu gerçekten imkansız. İstediğin kişinin aklına hakim olma. Uuu. Efsane olurdu. Ancak bunu herkes kullanırsa kim kimin aklını yönetecek? Nasıl olacak? Cık. Bu da kaosa sürükleniyor. Ama olursa lütfen ilk önce bana verin lütfen. Bizi yalnız bırakmayan bir robot yalnızlar için. <laughs> inşallah yapılır be. Nar tanelerini tek tek ayıran bir alet. Bak bu 100 yılın icadı demek. Eğer birisi sizin için narı ayıklıyorsa onu çok sevin. Tabii ki de annelerimiz. Bağcık bağlama makinesi. Allah aşkına yapın şunu. Allah aşkına. Ben de bağlayamıyorum. Bak bir kere bağlıyorum sonra aha bu kadar ip kalıyor. İkinci olmuyor. Uçan merdiven. <laughs> Lan bu nasıl hayal gücü? İnşallah yaparlar senin için. Çekirdek içi çıkartma aleti. Öf be. Bak çok kişi yapmıştır. Alırsınız çekirdeği. Çekirdek içini çıkarıp kenara atarsınız. Sonra baya olunca atarsınız ağza. Of. iPhone 11. Maşallah maşallah hayal gücüne bak. Harcanıyorsun buralarda. İnsanlar pire gibi olacak. Hayvanlar mı dev olacak bu sefer? Bunu hangi insan yapar ki? Telefona gece su getir deyince su getirsin. Su getir sağ ol. markete fırına ve çöp atmaya giden robot e her şeyi robot yapsın o zaman biz yaşamayalım rüya kaydeden çip İşte! işte teknoloji bu ya vallahi bu ya benim favori icadım bu. Bunun olmasını o kadar çok isterim ki. Ne olur yapın Elon abi ne olur ne olur. Lütfen yapın bunu. Geçmişte yaşadığımız kötü anıları unutturan bir şey olsa mesala mesala. Bak gerçekten güzel icat. Hakkını yemeyelim. Mesala. Otomatik kapılar beni görmüyor. Her boy için yapılsın. Lütfen zıplamaktan yoruldum. Yazık ya. Ayaklarım yere değmiyor. Bu arada kapı açılmayınca ne yapıyorsunuz? Orada bekliyor musunuz? Pardon bakar mısınız? Abi buradayım abi. Heh. Abi kapıyı açsana. Hayvanlarla konuşabileceğimiz telepati aleti. Bak güzel. Bu da güzel. Konuşacak karakterli insan kalmadığı için mecbur bu yola başvuracağız gibi görünüyor. Selena da vardı. Selin konuşabiliyordu. Özel gücü vardı. Na, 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 na. Selena, Selena. Devam. Lahmacun otomata. <laughs> Güzel çok iyi. <laughs> Atacağım 1 lirayı gelecek lahmacun. o, mis gibi ve. Ama bak 1 liradan fazla olmasın. Eğer olacaksa yapmayın. Ama fikir mükemmel. Sayın büyük şirketler lütfen bundan yapın. Sıradaki Serhat abi hiç ölmesin diye ölmeme makinesi utandırdın. Kart ATM'den değil telefona para soksak ya da çeksek çok güzel olur. Gerçekten çok güzel olur. Bunu yapın lütfen. Oyunların içine girip oynamak. Abi efsane var ya o kadar çok istiyorum ki ben bunu. Özellikle hikaye modlu oyunlarda aşırı iyi olur. Ama sanal gözlük gibi değil. Direkt kendin gireceksin. Hatta bununla ilgili film de var. Jumanji diye. Güzel film. Bence izleyin. Allah'ım ne olur bu teknoloji olsun. Ne olur. Ders çalışmadan tüm bilgiler, tüm konuları bir çip sayesinde kafamıza yerleşsin isteriz. Alacağın matematik çipini Taaar olacan cahit harf Ödev yapan robot Ders hapları hangi dersin hapını içersen o dersi öğrenmek falan Bu da çip gibi Öğrenci milleti olarak o kadar bıktık ki gerçekten herkes bunu istiyor Teknoloji bu kadar gelişmedi ancak şu anki teknolojide daha rahat öğrenebileceğiniz bir sistem var o da Derspektif Sanal Koç. Derspektif Sanal Koç, LGS veya YKS'ye hazırlanan öğrenciler için evde dershane sistemi. Zaman ve yere olan bağımlılığı ortadan kaldırarak öğrenme sürecinizi özgürleştiriyor. Öğretim süreci günlük çalışma planlarına bölünmüştür. Çalışma planları dört köşe sarmal öğrenme modeli ile yürütülür ve anlık raporlar ile geri bildirim sağlanır. Bu raporlarda diğer kullanıcıların verileriyle sizinkileri karşılaştırır, gelişiminizi izler bilgi verir, uyarı yapar ve öneride bulunur. Sanal koş sistemindeki dört köşe sarmal öğrenme modeli ise öğren, uygula, tekrar et ve sınav aşamalarından oluşuyor öğren köşesinde ders videoları ile konuları öğreniyorsunuz. Ancak bunun içerisinde soru çözüm dersleri de var. Bu önemli bir özellik. Uygula köşesinde konu testleri bulunmakta. Dilerseniz basılı kitap üzerinden de çalışabilirsiniz. Tekrar et köşesinde ise haftalık ve genel tekrarlar var. Sınav kısmında ise genel sınavlar bulunmakta. Bu üç farklı türde ve her bir türde 9'ar tane bulunuyor. Yani sanal koş sistemi başarılı olabilmeniz için her türlü işlevi sağlıyor. Şu anda da erken kayıt indirimi var. Bunun üstüne benim takipçilerime özel ekrandaki kodu kullanarak ekstra indirim kazanabilirsiniz. Sistemle ilgili tüm detaylara açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Evet, devam ediyoruz. Makyaj yapan kadınları makyajsız gösteren bir ayna hayda. Yalnız o kadar aynayı nereden bulacaksınız? Beyin okuma bana çok lazım. Usta, arkadaşa bir beyin okuma. Abi ketçap mayonez yeni koronavirüs Kumandasız sesle çalışan televizyon. Ama bence bu vardır ya. Bence biz fakir olduğumuz için bilmiyoruz. Bu her türlü zenginlerde vardır. Uçan araba havada uçarak gidiyor. Yaklaşık 30 santimetre yükseklikten uçarak gidiyor. 30 santimetre cetvel kadar yani. Buraya yer olsa yani Buradan mı uçacak? Ne saçma bir şey bu? Uçan metrobüs. <laughs> Kaptan beni cevizli bağda fırlat be. O kadar fakiriz ki hayallerimiz bile fakir. Uçmaya yarayan kanatlar. Omzuna takacaksın uçarak geleceğim. Bak bu çok güzel işte. Ahmet Çelebi de yapmıştı ama bunu normal günlük hayatlarda kullanabileceğimiz bir şey olsa çok iyi olur. İstanbul trafiğinden de kurtuluruz ha. Ama kesin havada da trafik olur. Öyle bir şehir ki burası. Ölüyü diriltme cihazı. The Walking Dead. Peki bu cihaz sizde olsa kimi diriltirdiniz? Bunu yorumlara yazın. Ben kimi diriltirdim? ben Atatürk'ü diriltirdim. Para yapan cüzdan Allah'ına kurban be. İcatın kralı bu. Allah aşkına yapın böyle bir şey. O kadar fakirim ki videoyu tabureyle çekiyorum. Tabure. Böyle youtuber mı olur? Allah'ım ya Rabbim. Abime su getirecek bir rol. <laughs> güzel. Elon abimizin tasarlayacağı bir tür bellek. Mesela bilmediğimiz dilleri veya bir şeyi bu bellekle öğreneceğiz. Hmm, bak bu güzel. Ama Elon şart herhalde öyle istiyor. Elon abi Allah rızası için. Bak sadece İngilizce olsa da olur. Lütfen. Gün ışığına göre kendi kendini açılıp kapanan perde ve evet üşengecimdir doğrudur. Yani bak teknoloji güzel. Ancak fark ettiyseniz sürekli üşengeçlikten geliyor bu fikirler. Sonumuz hiç hayri alamet değil. Robotu arayıp ben dışarıdayken yemeğimi hazırlar öf. Harbiden öf. Robocop'cum sana zahmet bir lahmacun. Lütfen sürecekli gözlük <laughs> icat edin artık. Fikir çok iyi. Gözlük Anlar bunu beğendi bile. Bir de şöyle yanlardan bir selektör çıksa öf. Geçmişteki insanların anılarının kopyaları başka insanlara enjekte edebileceği bir nano robot. Bak hele çok iyi figür he. Valla benim takipçiler zekiymiş. Yapılabilir mi zor. Ama olur mu olur yani hiçbir şey şaşırmam. Telefonların el üzerinde yansımalı versiyonu. Telefon taşımayalım artık. He yani şöyle. Telefon direkt böyle bunun içinde olacak. Alo anne ne yapıyorsun? Ama bak ilk kullanan kişiye çok gülünür. Düşünseniz hani sokakta böyle geçiyor. Allah'u Ekber Allah'u Ekber Artık yolda yürüyenlerle savaş yapacağımız bir simülasyon gözlüğü gelmeli Hoba bak bu da iyi Takacaksın gözlüğü diğer insanlarla savaş Fikirler çok iyi Ama bu gözlüğü kullanmayanlar kullananlara baktığında biraz böyle Ne yapıyor la bu mallar diyebilir De Portatif Taret musluğu ne? Abi sınırsız hayal gücüm var sen hani bunu mu düşünüyorsun? <laughs> Şaka gibi ya <laughs> Abi sinirim bozuldu. İnşallah yaparlar senin için. Yatak ama tamamen suyun içinde olacaksın. O suyu hissedeceksin ama nefes de alacaksın. Oh olsun bu olsun. Ama fikir çok iyi. Bunu ben de isterim. En azından hayal gücünü kullanmış. Az önceki portatif taharet musluğu neydi? Kitapların içine girebilmeyi sağlayacak bir icat. Oradasın fakat karakterler seni görmüyorlar. Bak bu da güzel. Teknoloji bu seviyeye ne zaman gelir bilmiyorum. Ama umarım gelir. Tekrardan söylüyorum takipçilerim cidden çok iyi fikirler sunmuş. Sayın büyük şirketler bu videoyu izleyin. Bu video içerisinde birçok aydın insan var. Kaçırmayın bunları. Islanmayan abla. <laughs> Şaka mı ya? <laughs> Ya cidden çok iyisiniz. İnşallah yapılır. Akraba savar. Akrabaların sana bir kilometreden fazla yaklaşırsa alarm verecek bir icat. Eve gelmeden direkt kaçacaksın. Çok iyi. Gezi robotu olabilir. Gideceğimiz yere götürsün. Yürümeden istediğim yere gidelim. Hmm. Yine üşengeç biri yazmış belli. Zaten bu robotu yaparlarsa büyük ihtimalle kullanan herkes obez olacak. Kopyamızı okula göndermek. Abi var ya ben bunu o kadar çok hayal ettim ki. Hatta şey diye düşünürdüm. Keşke bir ikizim olsa da bir gün o gitse bir gün ben gitsem. Müzik dinlerken e ezan okunursa kendi kendine müzik sesi kızılan deliman olabilir. <laughs> yani Müslüman <mandala>. deli. <laughs> çok iyi. İsmi de çok iyi. <laughs> Hayal gücünüz hayran. Allah. Ulan düşüyordum. Tabure kullanmak çok zor. Bu fikir de çok iyiydi. Sıradaki asansörde <laughs> tuvalet. Nasıl ya? Bak bu fikir de kötü değil. Ancak ne bileyim yani şaşırıyorum. Artık ülke öyle bir adapte olmuşuz ki kendimize göre icatlar arıyoruz. Sıradaki Tuvalete götüren kolduk. Abi sizin tuvalette derdiniz ne? Allah'ım ya bu nasıl yiyecek? Bakın çok fazla üşengeç olmuşuz. Buna bir dur demeliyiz. Şey olsun ıslak mendil paketinde eğer iki tane ıslak mendili istiyorsak iki tuşuna basacağız. Otomatik olarak iki tane gelecek. He. Mesela bir tane istediğimizde 50 tane gelmesin. Onu diyorsun. Güzel. Bence mantıklı bir icat. Telefonlara yem verip onları besleyip modellerini büyütebilsek keşke. Bak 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 bak. Keşke be keşke. Ama teknoloji bu seviyeye gelirse bence o telefonları düşün bile. İçine girilebilen televizyon. Oyun içine girebilmek gibi. Ama bu sefer mesela dizinin içine giriyoruz. Eğer ki böyle bir teknoloji olursa benim yapacağım ilk şey ne olurdu biliyor musunuz? Hani dizilerde mesela iki kişinin kavuşması gerekiyordur. Ancak biri tam gitmişken diğeri gelir ya. Ben o ikisini kafasından tutup böyle yan yana getirirdim. Oğlum siz mal mısınız? Lan Boşu boşuna diziyi uzatıyorlar ya. Yemek kültürü kalkabilir. O yemeğin tadını verecek haplar çıkabilir. Çiğ köfteli yap. <laughs> Allah'ım yarar. Yemek yemenin de bir zevki var. Mesela alacaksın dürümü lop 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 gömeceksin. Şimdi böyle atacaksın hapı yiyeceksin falan. Tadını vereceği için belki güzel olabilir ama bence şu anki halimiz gayet iyi. Kalpler kırılmasın diye kalp kılıfı hayalimizde bile dertliyiz. Gözümüze çip yerleştirilip gördüğümüz şeyin göz kırpıp aynı kalitede fotoğraf çekmesi. Bir ben düşünmüyormuşum bunu ya. Bu yapılırsa efsane olur. Efsane. O aynı kaliteyi alma hissiyatı var ya o kadar çok var ki bende. Mesela gecenin ayın fotoğrafını çekeceksin. Gözünü yön çekiyorsun. Telefonu alıyorsun. Aa, beyaz ışık var orada. O ne? Kendi beynim için hafıza kartı. <laughs> Şaka mısınız ya? Niye sadece sana? Niye bize yok? Bana da bundan lazım. Cidden benimki kasmaya başladı. Usta ikimize birer Ravza kartı. Evet yorumlar bu şekildeydi. Gerçekten efsane fikirler var. Hayal güçleri çok iyi kullanılmış. Bazıları kullanamamış yani kullanmış gibi. Ama cidden ileride görebileceğimiz icatlar var. Takipçilerimin hayal gücünü sevdim. İcat köşesinin sonuna geldik. Instagram'da bu tarz köşeler yapıyoruz. Instagram hesabımı takip ederseniz siz de bu tarz şeylere katılabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. İster beğenin, ister abone olun. Kafanıza göre takılın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Keşke kapat deyince kapanan teknoloji olsun.